Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eril dişil güncel açılım yapacağız. Güncel durumlarına bakacağız. Evet, şimdi kartlarımızı karıştırarak başlayalım. Siz de bu esnada aklınızdaki kişiyi düşünebilirsiniz. O kişiye odaklanabilirsiniz. Bu taraf eril, bu taraf dişil olarak çekeceğim kartlarımızı. Bu da dişilimizin güncel durumu olsun. Bu kısımda, ikinci kısımda düşünceleri olsun. En sonunda olası süreç. Ne yapmak istiyor ya da ne yapıyor, ne yapacak? Burası da sizin olsun.
Bu kısım sizin. Şöyle yukarı çıkarayım birazcık, sizler de görün. Şimdi eril kısmımız güncel durumunda şöyle bir şey var. Yani bu yakın geçmişte olabilir. Yakın geçmişte gücünü kaybetmemek için, mevcut durumunu kaybetmemek için bir mücadele verdiğinden, bir güç sarf ettiğinden bahsediyor. Kadersel olarak bazı zorlanmalara maruz kalmış olabilir. Şu anda maddi durumları üzerine bir güç kaybetmeme gibi bir eğilimi var. Yani güncel durumunda, yakın geçmişte kendisi e, maddi gücünü toparlamaya, bunlara sahip olmaya ya da mevcut durumunu korumaya çalıştığını söylüyor. E, güncel durumunda bu var, maddi durumları var. Bunları yaşamasının sebebi de bazı e, kadersel olayların maruz kalmasından dolayı e, maddi kayıplar yaşamış zannediyorum. E, yakın geçmişte maddi bazı sıkıntılar yaşamış. Bu yüzden kayıplar da yaşamış olabilir. Bu kayıpları sağlayabilmek adına mücadele vermiş ve fakat şu andaki mevcut durumunu e, korumak için bir güç sarf ediyor. Yani güncelinde maddiyat var açıkçası. Maddi durumlarını düşünüyor. Sizin güncel durumunuzda ise şu var. Siz duygusal olarak gerçekten eril kişiye e, bayağı bir yoğun duygu besliyorsunuz. Bir sevgi söz konusu. E, eril kişinin e, günceli, yakın geçmişi e, maddi konular olmasına rağmen sizinse e, yakın geçmişinizde gerçekten çok sevdiğinizi fakat e, partnerinizin, bu e, şey de olabilir, ex partner de olabilir, ayrılık aşamasında olduğunuz bir e, partneriniz de olabilir, ayrılmış da olabilirsiniz. Aranızda bir soğukluk da olabilir gördüğüm kadarıyla. E, Sizin duygusal manada beklentileriniz karşılanmamış, kafanız karışmış, epeyce bir kafanız karışmış yakın geçmişte. Ve bunun üzerine bir tercih yapmak zorunda bırakılmış olabilirsiniz. Bir tercih yapmış olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili çok uzun zaman düşünmüş olabilirsiniz ve bu durumdan uzaklaşmışsınız. Yani bu ilişkiden uzaklaşmışsınız. Bu ilişki, ilişkiyi terk etmişsiniz olarak gözüküyor. Bu da partnerin, partnerden kaynaklı bir durum. Bu terk ediş, bu e, gidiş. Çünkü mecburi bir gidiş olarak görüyorum. Çünkü artık sizin burada beklentileriniz karşılanmamaya, ilgi görmemeye, belki bazı e, durumların içerisine sürüklenmeye gibi bir durum söz konusu olabilir. Sizin güncelinizde şu anda yaptığınız tercihler e, ve tercihlerinizde gitmeyi tercih ettiğinizi görüyorum ben. Mecburi bir tercihte bulunmuşsunuz. Size bu dayatılmış. Mecburen bir seçim yapmak zorunda kalmışsınız ve gitmeyi tercih etmişsiniz. Gitmeyi seçmişsiniz. Zora, zorunlu bir ayrılık olmuş bu. Fakat e, eril kişinin güncel durumuna geldiğimizde, güncel duygularına, düşüncelerine geldiğimiz zaman e, burada sizinle ilgili tekrar bir araya gelmekten bahsediyor. Tekrar bir araya gelmeyi, bir teklifte bulunmaktan bahsediyor. Ve düşüncesinde şu an size bir teklifte bulunmak, bir adım atmak ve bu adımla birlikte, bu teklifle birlikte bir araya gelmekten bahsediyor. Yani şu an eril kişi, partneriniz sizi düşünüyor. Yoğun bir şekilde size odaklanmış durumda. Düşüncelerinde bu var. Fakat şöyle de bir şey düşünüyor. Buna emek vermem gerekiyor. Bunun daha zamanı var. Evet, ben bir araya gelmek istiyorum. Tekrar bu, buluşmak istiyorum, birleşmek istiyorum. Ona bazı somut şeylerle gitmek istiyorum. Fakat bunun için zamana ihtiyacım var. Çünkü e, geçmişte onun kalbini kırdım. Bazı durumlara yol açtım. Belki işin içine yalanlar, dolanlar girmiş olabilir. E, onu kandır, kandırdım. Onun istemediği bir şekilde bir anda ayrıldım. E, ona çok kötülük ettim. Onun kalbini kırdım. Bunun farkındayım. Bu yüzden e, bunun için, bunu toparlamak için biraz zamana ihtiyacım var diyor. Sizin durumunuza gel- geldiğimiz zaman siz de ondan bir adım bekliyorsunuz aslında. Bir teklif bekliyorsunuz. Hani bir adım atsa diye bekliyorsunuz. Burada sizin aslında düşündüğünüz şey biz aile, yani birlikteyken çok mutluyduk. Birlikteyken belki bu ilişki bir adım sonrasına taşınacaktı.
Fakat bir anda bitirilmiş bir ilişki var. Bizim ilişkimiz gayet güzeldi. Ben onunla birlikte olduğum zaman mutlu olacağıma inanıyordum. İnanıyorum, hala inanıyorum. Birlikte olduğumuz zaman mutlu olacağıma hala inanıyorum. Ve onu, o bana çok değer veriyordu bu ilişkinin içerisindeyken. Değer veriyordu, beni değerli kılıyordu. Benim ne kadar değerli olduğumu bana hissettiriyordu. Yoğun bir şekilde bu duyguları bana yaşatıyordu. Ne olduysa bir anda oldu. Ve bu ne olduğu kısmına gelecek olursak şayet e, aklınızdaki kişinin hayatına üçüncü kişiler dahil olmuş olabilir. E, şöyle, aklınızdaki kişinin arkadaş ortamı, arkadaş ortamına olan düşkünlüğü ya da dünyevi zevklere, eğlenceye düşkünlüğünden kaynaklı bir durum söz konusu olmuş. Şimdi bu durum, bu ortamda tanıştığı birileri, ya bu arkadaş çevresi olabilir, ailesi olabilir, arkadaş çevresinden tanıştığı başka bir birisi olabilir. Çünkü burada bir kalp kırıklığı söz konusu. Burada diyor ki bize, ben e, hayatıma aldığım diğer insanları tercih etmiş olabilirim. Burada e, Eril sizin yerinize eğlenceyi, e, farklı bir kişileri, farklı kişileri hayatına dahil etmiş olabilir. Eğlenceyi tercih etmiş olabilir. Bunu kendine bir şans olarak görmüş olabilir. Belki de ilişkinizin çok monotonlaşmaya başlamasından sıkılmış olabilir. İsteklerinizden, sizin isteklerinizden belki ilişkimi bir adım öteye, ilişkimizi bir adım öteye taşıyalım dediğiniz konular onu sıkmış, bunaltmış olabilir. Bu sebepten dolayı kendine farklı bir yön belirlediğini söylüyor bize. Farklı bir yön belirlerken bunu eğlenceden yana kullanmış. Başka insanlarla mutlu olmayı, eğlenmeyi seçmiş. Bunu da kendi hayatında bir şey olarak, şans olarak görmüş açıkçası. Yani hayatında birisi var ya da geçmişte sizi hayatına birisini aldığı için terk etmiş olabilir. Bu arada siz bu durumun farkında olabilirsiniz. Çünkü bu durumla mücadele etmişsiniz siz de. Bu durum sizi gerçekten çok büyük bir yıkıma uğratmış, büyük bir yıpratma, yıpranma yaşamışsınız ve bu duygularla baş etmeye çalışmışsınız tek başınıza. Çünkü bir anda bir iletişim kesik, kesikliği, bir anda bir e, ilişkide soğukluk, bir anda bir ayrılık gerçekleşiyor ve siz bu ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Dengeleriniz alt üst olmuş ve bu duygularla tek başınıza mücadele etmeye çalışmışsınız. Denge, dengelenmeye çalışmışsınız.
Dengeniz bozulmuş, alt üst olmuş. Artık e, bu durumla tek başınıza mücadele etmeyi de öğrenmişsiniz. E, burada ona karşı çok öfkeli olduğunuzdan bahsediyor. Yani sizi bu duruma soktuğu için e, partnerinize karşı ya da ex partnerinize karşı çok büyük bir öfke beslediğinizi, öfke barındırdığınızı görüyorum. Aslında e, bu yaşananların farkında olabilirsiniz. Sırf bu yüzden de sizi bu duruma düşürdüğü için ona çok büyük bir öfkeyle gitmek istiyorsunuz aslında. Yani karşısına çıkıp bir anda e, bunların hesabını sormak isteyen birisi varmış gibi gözüküyor. Yani dişil e, kolektifimiz bunun hesabını sormak istiyor gibi gözüküyor. Öfkeli kılıç şövalyesi. Öfkeli bir kişi var burada yani. Sizsiniz bu kişi. Yaptıklarından dolayı ona çok öfkelisiniz. Sizi yarı yolda bıraktığı için e, onu sizin ilişkinizi başkalarına, eğlenceye, dünyevi durumlara harcadığı için, tercih ettiği için siz ona karşı çok öfkelisiniz. Gerçekten çok güzel, iyi giden bir ilişki içerisinde birdenbire bir sarsıntıya uğraması, sizin e, mecburi bir gidişiniz, sizin tercih, bu gidişi sizin tercih ettiğinizi görüyorum. Çünkü size bu tercih zorla yaptırılmış gibi gözüküyor. Ee, aslında siz onunla birlikteyken çok mutlu olduğunuzu belirtiyorsunuz burada. Fakat karşı tarafın e, yani bu bu düşkün durumları, bu karşısına çıkan durumları fırsat bilmesi, bunlarla ilgili kendine yol belirlemesi sizi gerçekten çok büyük bir yıkıma, çok büyük bir mücadelenin içerisine sokmuş gibi gözüküyor. Bu yüzden de siz bayağı bir öfkelisiniz. Şöyle yapalım. Sizin için yani ortak olası gelecek çekelim. Ortak olası gelecek. Olası gelecekte neler olabilir diye bir bakalım. Olası gelecekte sizi neler bekliyor? Ortak bir olası gelecek çektim.
Arkadaşlar siz şöyle düşünüyorsunuz. Bu ilişkide bit-, bitmiş olan bu ilişkide ya da bitmek üzere olan ya da sizi yarı yolda bırakmış olan bu ilişkide, ilişki durumunuz her neyse ona göre lütfen alın. Siz adalet istiyorsunuz. Adaletin sağlanmasını istiyorsunuz. Yani mut-, beni mutsuzluğa sürükledi. Kendisi de mutlu olamaz, olmamalı diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ya bunun hesabının sorulmasını istiyorsunuz açıkçası. Yani ben ne çektiysem sen de aynılarını çekmek zorundasın yani diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle ki e, olası gelecekte bir eylem fırsatıyla karşı karşıya kalacaksınız. Karşı tarafın size bir hamlesi olacak, bir eylemi olacak ve bu eylemi, bu eylemde kendisini size ispatlamak isteyecek arkadaşlar. Yani size ispatlamak için kendisini elinden geleni yapacak gibi gözüküyor. Eyleme geçmenin yanı sıra, yani eyleme geçmesinin ona sizin için yeterli olmayacağını biliyor. Ve bildiği için de ispatlamak için elinden geleni yapacak gibi gözüküyor. Ee, bu da sizi düşündürecek biraz. Biraz düşündürecek açıkçası. Kafanız karışabilir bu durumda. İçinize dönebilirsiniz. Ee, bir anda bu ilişkiye evet tamam deyip atlamayacaksınız gibi gözüküyor. Düşüneceksiniz karar vermek için. Biraz kafanızı karıştırabilir bu durum. Ama fakat sonunda ondan şöyle bir istekte bulunabilirsiniz. Yani siz artık kesin kararlı, kararınızı vermiş durumda olacaksınız. Sınırınızı çizeceksiniz, siz çizmiş olacaksınız. Yani şunları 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 yapabilirsen tamam deneyebiliriz tekrar. Ama benim e, sınırlarımı geçmeye kalkarsan eğer bu iş kesinlikle olmaz. Yani burada tamam mı devam mı kararını siz vereceksiniz arkadaşlar. Bu tamam mı devam mı kararı da sizin onun hayatındaki şeyleri, bazı şeyleri bitirmeye dair olacak. Hayatındaki şu şu sevmediğim şu koşullardan kurtulup bana gelebilirsen, o şekilde gelebilirsen deneyebiliriz. Fakat bunları bitirmediğin sürece ben kesinlikle seninle tekrar bir araya gelmem. Ya adaleti burada siz sanki sağlayacaksınız gibi gözüküyor. Yani o size gelecek, pişman bir şekilde gelecek ve bu pişmanlığı ona pahalıya mal edeceksiniz gibi gözüküyor. Yani benim kararlarım.
Benim kararlarım geçerli olursa bu ilişki devam edebilir. Eğer benim kararlarım geçerli değilse bu ilişki kesinlikle tamamen bitecek. Zaten e, olası gelecekte ya tamam diyeceksiniz ya devam diyeceksiniz. Bu da partnerinizin sizin isteklerinize vereceği cevaba bağlı. Eğer size kendini ispatlarken hayatından ödün verip hayatındaki bu üçüncü kişileri, bu durumları, bu eğlence merakı, bu tarz şeylerden vazgeçerse, sadece duygularıyla size gelirse eğer temiz bir şekilde siz bunu kabul edeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bu kolay olmayacak. Ona bunu çok kolay bir şekilde vermeyeceksiniz gibi gözüküyor. Eğer bu şekilde gelirse tamam diyeceksiniz. Devam diyeceksiniz pardon. Eğer bu şekilde gelmemeye gene yine hayatınızda bazı üç kağıt dolap falan döndürmeye çalışırsa bu ilişkiyi tamamen kökten bitireceğinizi, hesabınızı sorup öyle bitireceğinizi görüyorum. Yani o adaleti sağlayacaksınız siz. Bu şekilde görüyorum. Peki şöyle yapalım. Bir de sizin ve aklınızdaki kişinin enerjisine bakmak istiyorum. Şöyle yapalım. Şu sizin enerjiniz olsun. Şöyle. Şu partnerinizin enerjisi olsun. Bu da ortak enerjiniz olsun. Ortak enerjilerinizi de merak ettim çünkü. Şimdi siz ee, kendinizi bulunduğunuz ortama yabancı hissediyor olabilirsiniz şu anda. Enerjiniz bu yönde. Yani aslında yapmak istedikleriniz çok farklı. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz fakat kendinizi durduruyorsunuz. Ortama ayak uydurmalıyım. Ben bir adım atmamalıyım kesinlikle. O bana bütün bunları yaşattı. Ben artık adım atamam, atmamalıyım diye kendinizi durduğunuzu, koşulladığınızı görüyorum. Aslında bulunduğunuz ortamda ne kadar mutlu olmasanız da mutluymuş gibi, aslında belki duygusal olarak güçsüz olmuş olsanız bile ne kadar güçlüymüş gibi gözüktüğünüzü görüyorum. Ya kendinizi açıkçası güçlü olmaya koşullamışsınız. Bulunduğunuz duruma göre kendinizi kamufle etmişsiniz. Yani <coughs> Yıkılmadım, ayaktayım durumu. Bunu yaptığınız gerçekten çok güzel. Dışarıdan gerçekten çok güçlü gözüküyorsunuz. Bu da partnerinize aslında e, onu düşünmenin, onun sizi düşünmesini sağlıyor bu durum. E, yıkılmadım, ayaktayım e, durumu gerçekten e, çok işe yarıyor. E, siz bu şekilde devam edin bence. E, partnerinizin kafasını karıştırıyor yani bu durum. Sizin güçlü duruşunuz, bu durumun sizi yıkmaması onun kafasını karıştırıyor açıkçası, düşünüyor. Yani bir taraftan da belki hayatınızda bu güçlü duruşun altında başkaları da var mıdır diye düşünüyor olabilir. Kendisinde ise şöyle bir e, güncel enerjisinde erteleme var. Sizinle ilgili durumları erteliyor. Aslında düşünüyor bunu kafasında. Şöyle göstereyim. Düşünüyor aslında bunu. Yani şurada gördüğünüz üzere bu taraf bir yeşillik, renkli. Bu taraf ise bulunduğu yer ise renksiz. Sizinle ilgili olan durumları aslında düşünüyor. Çok güzel de düşünceleri var yani. Ee, bir pencereden bakıyor ve gördüğü kısım aslında olduğu kısmından daha farklı. Şu andaki durumu belki çok karmaşık olabilir. Belki e, <coughs> karmaşık bir durumun içerisinde olabilir. Size gelmek için ertelediği bazı durumlar var. Bunları, bu ertelemeyi bitirmesi gerekiyor size gelebilmesi için. Yani bazı şeyleri yoluna koyması gerektiğini düşünüyor bence. Yani size gelişini erteliyor açıkçası. Erteleme enerjisi içerisinde. Ortak enerjiniz ise bütünleşme. <laughs> Çok güzel bir kart geldi ortak enerjide. Eril, dişil, yin, yang enerjisi. Yani sizin bir araya gelmeniz. Ortak düşünceniz bu arkadaşlar. Ortak düşüncede ikiniz de birlikte olmayı düşünüyorsunuz. Ortak enerjiniz bu yönde çıkmış. Çok güzel, çok umut vaat eden bir kart bence. İki kişinin de birbirinden bir türlü vazgeçememesi, hala düşünsel olarak, duygusal olarak, ruhsal olarak bir araya gelme enerjisinde, enerjisi içindesiniz. Bütünleşme enerjisi içindesiniz. Umuyorum bir gün hmm, hepiniz bir araya gelirsiniz. Tüm sevenler bir araya gelir. Evet arkadaşlar, açılımımız <laughs> biraz dağınık oldu, kusura bakmayın. Alan dar olunca. Sonuç olarak açılım sonu bence gayet güzel bitti. Ben açılım sonundan gayet memnun kaldım.
Ee, söylediğim gibi o ertelemeyi bitirirse siz de bu koşullandığınız durumu devam ettirebilirseniz eğer mutlaka bir gün bir araya geleceksiniz. Bir bütünleşme söz konusu olacak diyor bize kartlarımız. Ee, bugünlük de açılımımızın sonuna geldik. Ee, umarım kolektifin hayrına, bütünün hayrına olmuştur. Umarım sorularınıza bir nebze de olsa cevap alabilmişsinizdir. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen-, beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Bir başka yayında görüşmek üzere.